Herkese selam arkadaşlar. Yeni videomuza ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu şekilde böyle bir kargo ile karşılıyorum sizi. Çünkü kargo geldi. Yani birkaç tane ürün almıştım. Onlar geldi. Ya daha doğrusu şöyle bir şey. Benim süpürgem bozulmuştu. Bir önceki videoda söylemiştim size zaten. Süpürgem bozulduğu için yani çok benim süpürgem kadar çekim gücü olan bir süpürge bulamadım. Yani ancak öyle kablolu var. Yani aslında ben kablosuz süpürge istemiyordum ama inanın o kadar çok zor oluyor ki benim için. Yani çocuklu evlerde gerçekten çok büyük bir kolaylıkmış bu kablosuz süpürge. Ben de annemlere gittiğimde deneyimledim. Annemler almışlar çünkü. Sürekli evi süpüresim geliyor. Bir de önünde ışığı falan var ya. Çok hoşuma gitti yani. O yüzden ben de almak istedim öyle. Bir de tam aksine yani benim o arada süpürgem bozuldu demiştim. Süpürgem bozulduğu için de yani onun çekim gücünde bir tane daha süpürge makinesi almam lazım ya da bunu yaptırmam lazım. Yaptıracağım büyük ihtimalle bunu. İnşallah buralarda tamirci bulabilirim. Yani çok zor. Gerçekten artık yani bu tarz tamir olaylarının mesleğe yatkınlık yok artık arkadaşlar. Kimse tamir etmekten yana değil, herkes tekrar yenisini almaktan yana. Bu yüzden biraz kötü yani. Her neyse ben şu kargoyu açayım. Burada şey var arkadaşlar. Halı yıkama makinesi var. Koltuk ve halı yıkama makinesi. Ben süpürge alacaktım. Aldım yani süpürge de aldım. Ama bundan da aldım. Çünkü ben şimdi koltuklarımı yıkatacaktım ve baktım. Yani çok çok pahalılaşmış koltuk yıkamalar. Yani suya gelen zamdan, deterjanlara gelen zamdan sanırım, bilmiyorum. Ben de dedim ki <laughs> ben alayım, ben kendim yıkayayım. Yani çünkü bunun koltuğu var, yatağı var, demirin yatağı var, sandalyeler var. Yani hadi halıyı güzel yıkamaz. Halıyı zaten veririz halı yıkatmacıya ama koltuklar her daim leke çıkarmakta falan çok önemli. Çünkü çocuğunuz var, illaki bir şey dökülüyor arkadaşlar. Yeşil de olsa koltuklarım yine de yani belli oluyor yani lekesi. Aslında koyu renkte daha çok belli oluyor böyle bir şey döküldüğü zaman bence, bilmiyorum. Beyaz renkte de tabii beyaz koltukları olanlar da hak veriyorum ama koyu renkte olanlar da gerçekten zorlanıyordur benim gibi. Çok heyecanlıyım. İnşallah güzel gelmiştir. Çünkü yani o kadar çok hevesle bekledim ki. Çok çabuk geldi. Dün sipariş vermiştim. Bugün geldi yani. Çok ağır değil aslında. Hafif, küçük bir koltuk yıkama makinesi arkadaşlar. Öyle çok şey değil. Hatta markayı biliyorsunuzdur. Torima diye bir marka. Sanırım Çin ya da Kore'nin. Çok bakmadım. Flash indirimlere düştüğü için aldım. Yani yoksa açıkçası çok bir dikkatimi çekmemişti. Dedim ki zaten ben koltukları yıkatacaktım. Fiyatlarını da araştırdım ben bayağı bir. <laughs> Ters paketlemişler arkadaşlar. Ya da ben ters açtım bilmiyorum.
Arkadaşlar bu şekilde küçük bir makine. Ama yorumları çok güzel olduğu için yani işlevi büyükmüş. Küçük ama kendisi işlevi büyükmüş. Ha, bana ne koymuşlar? Şöyle. Şurası temiz su haznesi sanırım ya da deterjan haznesi. Ne koymuşlar biliyor musunuz? En çok mutlu olduğum yer. Yanına şey koymuşlar. Tüy toplama makinesi. Ve hortumu. Hortumun içinden fıskiye şey geçiyor. Pipet geçiyor. Pipette suyu püskürtmek için. Şöyle bir koltuk aparatı var. Bu sanırım halıya da geçiyor ama bununla ben halı yıkamam diye düşünüyorum. Ancak leke falan döküldüğünde belki hani lekeyi çıkartmak için. Ama bu ancak koltuk yıkamak için arkadaşlar. Derinlemesine halı temizliği yapar mı? Pek emin değilim. Gerçi burada bir tane daha uç var. Sanırım biri koltuk, biri halı olabilir. Benim en sevdiğim yer, yani en sevdiğim yer şu tüy toplama makinesini çok merak ediyorum. İnşallah çok güzel topluyordur. Çünkü bizim halılarımız çok fazla tüy topluyor. Ve bu ne? Ha, bıçaklı. Bu ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle deneyeyim. Yedek bıçak koymuşlar. Anladım. Bunun içinde bıçağı var. Bu da yedek bıçağı arkadaşlar. Made in China yazıyor. Dediğim gibi Çin ürünüymüş. Yani içine. Burada USB var. Sanırım USB ile şarj oluyor. Pil yok. Çok güzel bir şey. Gerçekten her yerde kullanılabilen bir şey. Mesela o yüzden almıyordum. Mesela diyordum size Demir'in tüylü kazaklarım çok fazla tüylendiği için o tarz tüylü kazaklar almıyordum. Sevmiyorum ben çünkü tüylenen şeyleri. Ben artık alacağım çünkü artık bundan var yani. Tüylerini biriktiriyor. Yani görebilirsiniz zaten. Hemencik şurada birkaç tane tüy birikmiş bile. Bunu da dediğim gibi süpürge aldım dedim ya, o da geldi şimdi. Ona da bakalım. Arkadaşlar süpürgemiz bu. Şu. Ters tutuyorum ama olsun. <laughs> Yani güzel. Bakalım, süpürge çekim gücü önemli benim için. Görünüşü değil de çekim gücü önemli.
Çekmiyorsa yani resmen çöp yani. Şimdiki süpürgeler hiç çekmiyor. Eskiden Phantom mu ne? Bir tane vardı. Phantom muydu? Çok iyi çekiyordu. Bunu mecbur almak zorundaydım arkadaşlar. Çünkü açamadım. Bunu mecbur almak zorundaydım. Çünkü çocukla inanın gerçekten kablolu süpürge çok zor oluyor. Ben benimkini yaptıracağım. Eğer yapılmıyorsa dediğim gibi şey yapacağım. Başka alacağım. O 2400 wattlıklardan. Ay. Şarj kablosu. Şöyle. Bunlar herhalde bir işe yarıyordur. Bu düğmeler, bakacağız. <laughs> Bu da şeyi sanırım gövdesi. Yine bu ucu. Başlık. En önemli yerlerden bir tanesi. Başlığın yumuşaklığı beni <laughs> benden aldı gerçekten. Çok yumuşak. Klik sesi gelecekmiş. Ha, şuraya takacakmışız. Şöyle arkadaşlar görün klik sesini. Evet. Bu kısmı başardık. Bu kısım önemli. Malzeme kalitesi güzel mi? Bence çok kaliteli bir şeyi var, kumaşı var diyorum. Kaliteli bir malzemesi var ama kablolu süpürgelerin böyle davrandığımız, hor davranıyoruz ya, böyle atıyoruz köşeye ya da çekiyoruz. Bir yere takılıyor, sinirleniyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz, gelmiyor. Ha, onun gibi davranamayız arkadaşlar. Bayağı bir nazik davranmamız gerekiyor. Çünkü bu tarz süpürgeler daha narin oluyor. Ve 360 derece döner başlıkmış. Ben bunu okumuştum gerçi. Ya, bunu aldığımda bir 4.7 yıldızı var arkadaşlar. O şöyle. Sanırım bu böyle. Evet, bunu da başardık arkadaşlar. Eğer almak isteyen varsa bana Instagram'dan ulaşsın. Ben linkini atarım zaten. Çok araştırdım. Ve bunda karar kıldım arkadaşlar. Ve o çok meşhur olan bir markanın yarı fiyatına, hatta çeyrek fiyatına bile diyebilirim yani. Yarı fiyatından daha az bir fiyata. O şekilde yani. Yani çok zaten güçlü bir motorlu bir kablolu süpürgemiz olacağı için bunun normal bir çekim gücü olması yeterli. İlk olarak şu yeşil ışığın özelliği gerçekten çok büyük bir başarı. Yani yeşil ışıkta bütün tozları görüyorsunuz. Beyaz ışık olduğu zaman göremiyorsunuz. Ama yeşil ışık ve mavi ışıklarda çok iyi görünüyor. Bu normal güç. Şöyle süpürüyor. Bir dakika anneciğim. Bu da maksimum gücü. Bence çok başarılı yani.
Arkadaşlar Demir'in öğle yemeğini böyle hazırladım. Şimdi onu yedireceğim. Ondan sonrasında birkaç daha ekleme yapacağım <laughs> akşam yemeğine. Böyle bir menü olmuş olacak yani. Bugün patates mücveri, bulgur pilavı, bir de az bir şey yoğurt koydum. Bunları yiyemeyecek büyük ihtimalle ama işte. Arkadaşlar böyle çok tatlı güzel bir kek yaptım. Demir bana sabah kahvaltıda, hani bak şurası biraz taşmış gibi olmuş ama pişti yani, içi bayağı bir çekti yani. Bayağı beklettim çünkü. Sabah kahvaltıda anne kek kek dedi. Ben de böyle yapayım istedim tontişime. Arkadaşlar şu denizin maviliğine bakar mısınız? O kadar güzel bir mavisi var ki, böyle koyu bir mavi. Dün gece bayağı bir yağmur yağdı. Bugün böyle güneşli bir hava var ama hava soğuk yani. Ne yapıyorsun Demir? Tırtıl mı o senin?
Baba.
Tırtılın böyle portatif bir yapısı var. Çıkarılıp takılıyor. O yüzden çok hoşuna gidiyor onları çıkarıp takmak. Bir de renklerini ben o şekilde daha kolay öğretmiştim ona mesela. Yeşili maviye tak, sarıyı kırmızıya tak falan. Renklerde hafızası da daha iyi pekişmiş oluyor.
Gaga.
Çorbamı koydum ateşe. Şimdi böyle bir sebze kızartması gibi bir şey yapacağım. Yoğurtlusu. Kızartıp yoğurtlayacağım. Tereyağı üzerine sos olarak gezdirip o şekilde bir akşam menüsü hazırlayacağım. Hafif olsun. Zaten artık böyle yaz geldikçe bu tarz yoğurtlular ve salatalar daha çok artıyor yani şeylerde, yemeklerde arkadaşlar. Çünkü yazın insanın çorba içisi gelmiyor. Şu an çorba yaptım, o da Demirhan için yani. Ben de içiyorum ama Mazlum çok içmiyor çorba. Yani yanına bir şey daha yaparım. Bu şekilde bir akşam menüsü olmuş olur. Hem sizlere de fikir olmuş olur. Yani böyle kızartıp taze sebze alıp kızartıp yanına et de kızartabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Yani tabii belki diyette olanlar için haşlamayı tercih edebilirsiniz. Ama haşlama hiç lezzetli olmuyor zaten, <laughs> biliyorsunuzdur. Bu yüzden ben kızartma yanındayım. Yani zaten şöyle bir şey, bir saatten sonra yemek yemeyi bırakırsanız ve sürekli durağan olmazsınız. Yani oturup sürekli bir aktif olursanız, sürekli bir hareket halinde olursanız zaten o kilo gidiyor arkadaşlar. Kilo yediğiniz yemeklerin kalorilerini yakıyorsunuz.
Sadece tamamen karnınızı çok çok fazla doyurmayın. Yani tamamen böyle of şiştim kıvamına gelmeyin yemek yerken. Yani ki akşam yemeklerinde, kahvaltıda neyse de akşam yemeklerinde o tarz olmayın. Olursanız da yürüyüşe falan çıkın yani bir şeyiniz varsa, imkanınız varsa yürüyüşe çıkmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten. Ben çıkamıyorum <laughs> akşamları yürüyüşe çünkü Demir şey oluyor, uyuyor oluyor. Mazlum'la ikimiz yani akşamları tek başıma çıkmak da istemiyorum. İkimiz de çıkamayız çünkü Demir uyuyor. Olmuyor yani. Gündüzleri daha çok aktif oluyorum. Akşamları da işte evde kendimce bir şeyler yapıyorum. Zaten oturduğum yok <laughs> arkadaşlar. Oturamıyorum yani. Çocuklar oturamıyorsunuz çocuğu olanlar anlar. Son hali bu şekilde oldu. Market alışverişi yapmaya çıkıyoruz. Bakalım. Bütün markette dolaşırız herhalde.
Bir şey olmuyor.
Bak kardeş geldi.
Ağlayınca bir şey olmuyor.
Bak gördün mü sesi? Sen abi oldun artık, bağırma.
Hayır, bunu alalım.
Onu aldım zaten.
Şöyle bir ütü gelmiş. Markasını bilmiyorum. Şöyle küçük çay bardaklarından gelmiş. Şöyle biraz su bardağı. Şu nasıl bir şey? Anneciğim bak bununla sen oynayabilirsin aslında. Takmalı çıkartmalı böyle şeyleri çok seviyor demiş. Şu da güzelmiş. Bu nasıl oynanıyor acaba şu? Bunu alırım büyük ihtimalle. Bir bakayım hangisi daha iyi. Hayır anneciğim, onu şimdi açamayız. Abla bir yapacak. Klozet takımları böyle peluş olan da var. Ne kadarmış fiyatı? 250 TL arkadaşlar. Çok uygunmuş fiyatı gerçekten. Ben yeni almıştım. Almasaydım eğer alırdım yani. Çok güzelmiş.
Ya normal onun şey meyve sebze şeklinde peluş oyuncaklar geldi de. Oraya niye gitmiş çocuklar götürmüştür.
Benim tepsimden aynısı.
Sol tarafta hemen.
Ay şu çok tatlıymış. <laughs> Kız çocuklarına göre. Şık protein barlar gelmiş. Hoşuma gitti. Şu daha hoş. Tiramisu olduğu için. Çok güzelmiş. Bir de şurada bir tane oyuncak bebek var. Böyle şey gelmiş. Yolluklar 100'e 300 ebatlarında. Evde var ondan anneciğim. Şöyle küçük tokalar gelmiş. Arkadaşlar şimdi geldik içeri. Geç çıkar montunu. Şimdi aldıklarımızı göstereyim. Önce Mopaş'a gittik. Yani şöyle söyleyeyim, kahvaltılık malzemeler eksikti. Sebze vesaire o tarz şeyler eksikti. Yani çok bir hani büyük bir eksik bir şey yoktu. Olanları, eksik olanları aldık. Geldik. Yani Ramazan'da bayağı bir kahvaltılık almamıştık. Çünkü çok fazla kahvaltılık gitmiyordu. Ama bitti yani Ramazan'dan önce aldığımızda. Şimdi kahvaltı tarzı aldık daha çok. Öyle yani. Ondan sonrasında Hakmar'a gittik. Hakmar'da da Demir'e yine bir kitap aldırdı bana. Yine yani bak gösterdim zaten size, aktüel ürünler gelmiş. Güzel ürünler vardı ya. O uzun yolluklar özellikle ve banyo paspasları güzeldi yani. Şimdi ben hemencecik göstereyim size aldıklarımızı. Daha sonrasında görüşürüz inşallah. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Şuradan başlayayım. Şöyle patates aldık biraz. İnşallah kızartmalıktır. Biz daha çok kızartmalık kullanıyoruz çünkü.
Şöyle biraz biber aldık. Bunları yerleştireceğim hemen. Daha sonrasında böyle biraz soğan aldım. Soğan vardı ama yine aldım yani. Böyle bir tane avokado aldım. Daha tam olmamış ama olacak. Şurada biraz kabak aldım. Yani biraz dedim, iki tane. <laughs> Bugün de iki tane kabak yaptım aslında akşam yemeğine. Çok azaldı kabaklar. Normalde kabaklar o kadar azalıyor mu? Şaşırdım yani. Bir tane ekmek aldım şöyle. Zaten akşam yemeğini yediğimiz için akşam böyle mazlum aperatif bir şey falan istediği zaman böyle ekmek arası yapıyorum, sandviç ya da sabahları bazen tost yapıyorum işe giderken. Yarın yapacağım da. Biraz kivi aldım, biraz muz aldım Demir için. Daha sonrasında limon aldım. Şöyle birkaç tane limon aldık. Domates aldım böyle. Biraz fasulye aldım. Şöyle fasulyeyi de göstereyim. Bunu çalı fasulyesi diye geçiyor. Şöyle aldım. Limon da işte. Böyle domates aldım. Domatesimiz de bitmişti. Yani bayağı bir bitmişti arkadaşlar. Bayağı bir evde hiçbir şey kalmamıştı diyebilirim. Yani kahvaltı adına kalmamıştı. Onun dışında şeydi yani. Var yani kuru baklagiller vesaire. Böyle biraz yeşil elma aldık. Yeşil elmayı evde vardı biraz ama Demirhan da çok seviyor. Mazlum da çok seviyor. O yüzden aldım <laughs> yani bayağı. Evde de vardı çünkü. Şöyle Demir'e 4 yaşlık Şekiller ve Renkler adlı kitap aldım arkadaşlar. Bunu Hakmar'da zaten bu tarz şeyler hep geliyor. Geçenlerde de göstermiştim. O etkinliklerin hepsini bitirince tekrar yenisini alıyoruz biz böyle. Bu şekilleri zaten hepsini biliyor çok şükür. Renkleri de hepsini biliyor. Boyama için aldım. Ve bir de bunları pekiştirmesi açısından aldım. Mesela kareyi, üçgeni, işte dikdörtgeni, yıldızı, beşgeni falan biliyor. Kalp şeklini falan biliyor, daireyi. Bunların hepsini biliyor. Sadece böyle hani çokgenler oluyor ya, altıgen, 5, altıgen, sekizgen. Onları bilmiyor. Onları işte öğreteceğim. Yani bu o diğer şeyleri öğreteceğim. Yani bir de bu aktiviteleri yapacağız. İnşallah boyamalı yaptıktan sonra zaten pekişiyor kendisinde. Yani öyle 4 yaşmış ama biz yapabiliyoruz yani çok şükür. Daha sonrasında kahvaltılık şuradan başladım. Benim bu hindi fümelerimden aldım yine. Yani benim bu sevdiğim fümelerden aldım. Ondan sonra şöyle biraz yufka aldım. 5 tane ve bu benim pazardan aldığım yufkaya çok yakın, çok taze, çok lezzetli oluyor gerçekten. Maden suyunu da aldığımıza göre güzel bir börek yapabiliriz. Patatesli börek. Böyle benim evde petibörüm vardı. Ama az kaldı. Birkaç gün önce yapmıştım ben petibör. Bisküvi, yani petibör bisküviden pasta yapmıştım. Çok da lezzetli olmuştu. Şimdi tekrar yapacağım. O yüzden puding falan da aldım hatta. Şöyle tuvalet kağıdı aldım. Tuvalet kağıdı da bitmişti. Şöyle Olgunlaştırılmış dilimli peynir aldık bu kez arkadaşlar. Çünkü biz Ramazan'dan önce aldığımızda böyle bütün almıştık. Ve kuruyor bütün alınca. Yani mesela böyle dilimli dilimli daha iyi oluyor. Hani hepsini birden açmamış oluyorsunuz. Kurumuyor. Yani tavsiye ederim bu şekilde almanızı. Sonra biraz böyle çilek reçeli al. Pardon ne çilek reçeli. Çilek reçeli ben hiç sevmem. Böyle vişne reçeli aldım. Hafif böyle ekşimsi bir tat seviyorum. Yani tamamen tatlı yiyemem. Böyle biraz kıyma aldım Hakmar'dan. Şöyle kakao, puding. Bunları tamamladım yani. Bir de maya aldım şey için, poğaça yapmak için. Bunu da Demir seçti. Ben alacağım dedi. Ben herhalde içinde süt var. Başka böyle baktım içeriye çok şey değil. Dedim al birazcık bir iki ısırık alır bırakır. Şunu da ben çok beğendim. Yani tiramisu'lu şeyleri çok sevdiğim için. O yüzden hemen kaptım görünce. Şu peyniri daha önce göstermiştim ve söylemiştim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Eğer ya bunun farklı bir vitamin çeşitleri de var. Mesela C vitamini daha çok öncelikli olanlar var. Bu B vitamini öncelikli. Magnezyum falan var içerisinde. Her şey var yani. Çok güzel. Tamamen doğal olduğu için. Bir de böyle 2 litrelik satılıyor özellikle. 1 litre değil. Ve çok uzun süre gidiyor. Gayet de güzel bir ürün yani. Bunun başka hangi markette satılıyor Mopaş'tan başka bilmiyorum. Son kullanma tarihine bakıyorum. 2025'in sonu. Yani bunlar çok uzun süre dayanıyor arkadaşlar. O yüzden baktım tarihine sizin için. Bir de bunu Hakmar'daki bu peynirden alıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten bunun lezzetini de bulamıyorum yani. Demir'e böyle süt aldık. Bir de eve süt aldık. Bir de şöyle peynir çeşitleri normal süzme işte dilimli kaşar peynir, normal kaşar peynir. Böyleydi yani. Başka peynir çeşidi unuttuğumu bilmiyorum. Unuttuysam tamamlarım. Bir tek çeçil peyniri yok. Onu da bulursam yine alacağım. Bulamadım ben bugün de. Belki ben görmemişimdir bilmiyorum. Bulursam yine gittiğimde marketten alırım. Çünkü çeçil peyniri çok seviyoruz. Ailecek üçümüzün sevdiği tek peynir çeşidi odur yani. Mesela bunu ben yemem yani çok sevmem. Belki küçük bir şey ama mesela bunu ben yerim. Bunu da Demir yer. Yani böyle. Bunu üçümüz de yeriz. Bir de çiçil peynirini üçümüz yiyoruz bu şekilde. <laughs> Sıralamalar.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break.